Değerli arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf ikinci yazılı senaryomuza hoş geldiniz. İlk sorumuz şekildeki özdeş K L M mıknatıslarına ait manyetik alan çizgileri verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç numaralı parçaların kutuplarını belirleyerek yazınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alan çizgileri mıknatıslarda mıknatısın dışında N'den S'e doğrudur. O zaman bakın ok işaretlerine baktığımızda buranın N kutuplu olduğunu, çünkü dışarı doğru çizilmiş, buranın o zaman S kutuplu, çünkü bir mıknatıs çift kutupludur, tek kutuplu mıknatıs olmaz. Yine buradan çizgiler çıktığı için buranın da N kutuplu olduğunu anlıyoruz. O zaman burası S ise bakın dikkat ederseniz S'e doğru giren ve N'den de çıkan N'den S'e doğru manyetik alan çizgileri çizilmiş burada. O halde buranın da N kutbu olduğunu anladık. Yani o zaman sıralarsak arkadaşlar bir, iki, üçü bir S kutuplu, ikinin burada N kutuplu, yine üçün burada N kutuplu olduğunu görüyoruz. Cevap S, N, N şeklinde olmalı. İkinci sorumuzda iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre K L M lambaların parlaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve elektriksel güç de arkadaşlar üç farklı V çarpı I, I kare çarpı R ve V kare bölü R şeklinde bağıntımız var. O halde bu bağıntılardan üçüncüsünü arkadaşlar tercih ediyorum burada. Neden? Gerilimi paylaştırmak burada kolay çünkü. Ee, özdeş lambalar olduğu için dirençleri aynı, gerilimi büyük olanın parlaklığı fazladır. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki paralel basamak var. Bir alt basamak bir de üst basamak. Paralel bölgelerde gerilimler birbirlerine eşittir. Yani arkadaşlar M tek başına buradaki V gerilimini kullanırken K ve L bunu paylaşarak kullanır. Peki nasıl paylaşır? E buradan geçen akıma I dediğimizde aynı özdeş direnç olduğu için alt tarafta aynı dirençten var. Onun için akım oradan da I, ana koldaki buradaki akım da iki i'dir. O halde arkadaşlar bunlar I R, I R gerilimi kullanırken K iki I R, yani diğerlerine göre L'ye göre iki kat gerilim kullanır. O zaman demek ki ben bu V'yi üçe böleceğim. üçte birini burası kullanacak, V bölü üçünü. üçte ikisini de arkadaşlar K kullanacak. Yani K iki V bölü üçü L ile altındaki de V bölü üçü kullanmış oluyor. Topladığımızda bunları yan yana V, V değerine eşit olmuş oldu. O zaman arkadaşlar sırayla bakın M'nin kullandığı gerilim en büyük olduğu için M'nin parlaklığı en fazladır. Gücü fazla olduğu için. Sonra K'nın parlaklığı arkadaşlar. Sonra da L'nin parlaklığı şeklinde M, K, L doğru cevap olur. Üçüncü sorumuzda şekildeki K ve L noktaları arasında devre parçası çizilmiştir. Buna göre K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur şeklinde sorulmuş ve işlemlerini gösteriniz şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar eşdeğer direnç bulunurken ilk önce paraleller arasında bir işlem yapıyoruz. Bakın burada üç ile altı verilmiş. O halde bunların eş değeri bulunurken ister bir bölü R eş deyin, bir bölü R bir artı bir bölü R iki olarak yazın. Ve bunları da bakın şöyle yazarak buluyorum. bir bölü üç artı bir bölü altı o da eşittir iki ile paydalarını eşit dediğimizde üç bölü altı. bir bölü R eş üç bölü altı ise R eş buradan iki çıkmış oldu. Burası iki. Diğer türlü en basit yolu şu arkadaşlar. Çarpımları bölü toplamları. Yani çarpımları on sekiz, toplamları da dokuz olduğu için on sekiz bölü dokuzdan iki ohm yaptı burası. Yani şu ikisini at yerine iki ohm koy, aynı şey. E o zaman iki ile de yedi ne oldu arkadaşlar? Seri olmuş oldu. Hmm, demek ki arkadaşlar iki ile yedi seri ise serilerde normal toplama işlemi gerçekleştiriyoruz. O zaman K L arasındaki toplam eşdeğer direnç yedi ohm şiddetinde olur. Cevap yedidir diyeceğiz. Dördüncü sorumuzda şekilde iletken bir tele ait tel uzunluğu ve telin kesit alanlarına ait değerler verilmiştir. Telin uzunluğu iki katına çıkarılırsa telin direnci nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir iletkenin bir telin direnci rho L bölü S yardımıyla bulunur. Yani Rolex diyoruz biz buna arkadaşlar. O halde baktığımızda şimdi sadece boyunu iki katına çıkart demiş. E boyuyla doğru orantılı. Yani demek ki biz bunu iki L yaparsak bakın buna R üssü dediğimizde rho çarpı iki L bölü S şeklinde sadece telin uzunluğunu iki katına çıkarttığımızda bakın direncimiz de iki katına çıkmış olur. Yani iki R olur. E, öz direncini iki katına çıkarırsak yine iki R olur. Kesit alanı iki katına çıkarırsak tek başına haliyle de R bölü iki olur. Yani öz dirençle boyla doğru orantılı, kesit alanla da ters orantılı arkadaşlar. Buna göre boyunu artırdığımız için direnci de doğru orantılı bir şekilde artacak. Beşinci sorumuz, iç direnci önemsiz kırk beş voltluk bir pile üç ohmluk ve altı ohmluk dirençler şekildeki gibi bağlanmıştır diyor. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektrik konusunu bitiren bir insanın bunu kesinlikle çözmesi lazım. Buradan ne kadar akım geçiyor? Her bir direncin kullandığı gerilim ne kadar? Bunların hep bilinmesi lazım. Elektriği anladık diyebilmek için. Devrenin eşdeğer direnci kaç ohm'dur? Arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım altının üzerinden ve üçün üzerinden geçip devreyi tamamlıyor. Yani bunlar seri bağlanmışlar. O zaman eşdeğer direnç ikisinin toplamı. Yani R eş eşittir dokuz ohm şiddetindedir diyoruz. iki. B. Ampermetre okunan değer nedir? Ampermetre arkadaşlar gir, e, akımı ölçer. O halde V eşittir I çarpı R bağıntısından yararlandığımızda ne kadarlık gerilimimiz var? kırk beş voltluk gerilimimiz var. I çarpı yani ana koldaki akım çarpı eşdeğer direnç. Toplam direncimizi dokuz ohm bulmuştuk. Ana koldaki akımımızın da beş amper şiddetinde olduğu karşımıza çıkıyor. Yani burası beş amper.
Yine buradan beş amper geçiyor. Yine bunun üzerinden beş amper geçip devreyi tamamlıyor. Zaten tek bir kol var. Akımın hareket etti. O zaman oraya da ampermetreyi koydukları için ampermetremiz beş amperi ölçer diyeceğiz. Voltmetrede okunan değer nedir? Voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. E, gerilim nasıl bulunur öğretmenim? E, V eşittir I çarpı R bağıntısıyla bulunur. O zaman buradaki, buradaki voltmetrenin gerilimi, buradan geçen akım beş amper, e, buradaki direncimiz de üç ohm olduğu için V eşittir on beş voltluk bir gerilime sahiptir deriz. Yani gerilimimizin de on beş volt şiddetinde olması gerekir. Evet arkadaşlar, ikinci yazılı senaryomuzda bu şekilde bitirdik. Diğer senaryomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve lütfen arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. yüz bine az kaldı arkadaşlar.